Dikdörtgeni bul. Ver bana. Dikdörtgeni bul orada. Nerede dikdörtgen? Hayır. Onu yerine tak. Tak. Aferin Ela. Şimdi Ela kareyi, karenin üzerindeki küçük kareleri çıkar. Çıkar. Buraya bak. Büyük kareyi tak. Büyük kareyi. Hayır, kareyle oynuyoruz. Büyük kareyi tak. Büyük kare. Hangisi büyük kare? Hangisi büyük? Evet. Dikdörtgen geldi. Dikdörtgenin üstüne basıyorsun, tamam mı? Hazır mısın? Herkese 3 tane şekil atacağım. Evet. Ela, hangi şekil geldi? Adını söyle bunun. Onun üstüne bas, üstüne bas. Yere koy. Üstüne bas. Adı ne onun? Yıldız. Peki. Ne geldi? Onun adı ne? Kalp.
Kalp.
Tamam. Dur bakalım hocam. Koy bakalım. Ne çıktı? Bunun adı ne? Ağaç.
Ağaç.
Şimdi ağacı yapalım. Dikdörtgeni al. Dikdörtgeni al. Hayır. Burada yapıyorsun. Şimdi daireleri al. Yuvarlak olarak diz. Hadi. Evet. Evet. Ela. Yaptın mı? Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Şimdi çak bakalım. Koş yerine. Aferin sana Rüzgar.
Ne aldın başka? Daire. Bak burada bir daire daha var. Al bakalım.
Ama mavi kullanmıyoruz bir tanem. Sadece sarı yapıyoruz.
Sarıyı al. Hayır.
Bir tane sarı kaldı Rüzgar. Diğer sarıyı al.
Diğer topu al.
Onda ne var bakalım? Üçgen mi var, daire mi var? Sarı top.
Aa, üçgen.
Yapıştır. Üçgeni. Evet. Aferin Rüzgar'a. Geliyor şimdi. O neydi Melisa? Kare. Çok güzel. Melisa bir daha at. Melisa hayır, bir daha at. Bir daha at. At onu.
Onu kuzum. Ne geldi? Dikdörtgen. Hadi bul bakalım dikdörtgen nerede? Beğenmedi mi? Melisa şansın yok. Hep dikdörtgen geliyor.
Evet. Evet.
Daire. Şimdi yapacağız seninle. Tamam. Bakalım onu Feridun. At. Feridun kutuyu yere at. Feridun onu at yere. Yere at. At. At zarı yere. Ne geldi? Yıldız. Şimdi yıldızı bulalım. Feridun üzerine koşsun bassın. Hadi bakalım. Yıldızı bul, bas üzerine. Aferin. Şimdi bir daha at. Bir daha at. Bir daha at. Çevir çevir at yere. At yere. Feridun at yere. Hayır. Hep yıldıza getirme onu öyle. Ne geldi? Daire. Şimdi daireyi bul, üzerine bas. Nerede daire? Evet. Çok güzel. Değil bu taraftan. Al bakalım bunu suyun içerisine bırak Feridun. Ne çıktı? Araba. Şimdi arabanın aynısını buradakileri de kullanarak yap. Hayır, içinde değil, burada. Mesela yeşilleri al, böyle diz. Diz. Şimdi sarıları da böyle koy. Oldu mu? Aynısını yaptı. Aferin Feridun'a. Aferin Feridun. Bunu açmadan içine koy bakalım hangi şekil çıkacak. Koy onun içine. Düzgünce koy. Ne çıktı? Söyle, ev. Hadi şimdi buradaki şekillerle o evin aynısını oluştur. Evet. Çok güzel. Şimdi ona ne lazım? Aferin Melisa. Çok güzel oldu. Çak.
Neydi? Kare. Nasıl dizdin onları şimdi sen? Büyük. Söyle büyük. Büyük. Ortanca küçük.